Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hemen şöyle şuradan takip edebilirseniz beni çok mutlu olurum. Gelin şöyle aklınızdaki kişilere bir bakalım. Son zamanlarda aklınızdaki kişilerde neler oluyor? Hem hayatında hem sizinle alakalı durumlarda. Aklınızdaki kişilerin şu an korktukları, böyle duygusal davrandıkları, bir şeylere pişman oldukları bir enerji var burada. Size dair olan enerjisinde artık bir şeylerin böyle halı altına, sümen altı yapılmasından da artık hoşlanmıyor ve baya baya pişmanlık çalıştırdığı, korkularının olduğu, acı çektiği, benim yüzümden oldu dediği bir enerji var burada. Üstelik baktığımızda da size de sağlam bir şekilde de bir somut bir adımla gelmek, gerçekçi ama net olarak artık galiba geç kaldım ben bu durumda diye bir şansını da denemek istiyor ama burada net olarak bir geç kalınmışlık görüyorum şu an aklınızdaki kişilerde. Bir belirsizlik var, içine dönmüş, çok fazla içine döndüğü bir enerji var. Bakın diyor ki artık sen netsin, kendi hayatında artık beni bitirdiğini düşünüyorum diyor. Yani sizinle alakalı durumlarda da en azından geçmişle durumu bir toparlasam ya da artık şu kılıcını bir indirsen, bir savaşa girmiş sizinle ve bunu da yeni yeni fark ediyor şu an aklınızdaki kişiler. Çok fazla karakter gelmeye başladı. Bir defa imparatoriçe enerjisindesiniz. Yani artık öyle bir hal, öyle bir enerji içine gelmişsiniz ki buradaki durum, önümü göremiyorum, taşıyamıyorum, ben bu durumu taşıyamaz hale geldim dediği bir enerji var. Bu durum beni çok yoruyor, hem seni yordu. Benim hayatımda zaten benim e, yorulduğum durumlar vardı. Ve şu an son bir engelim vardı ama artık gücümde kalmadı diyor. Bakın burada bu kartı çok seviyorum. Hemen hemen bütün videolarda da söylüyorum. Artık eve gelmek üzere ama şu an sanki böyle birisi gelip elini omzuna koyup bir nasılsın dese ağlayacak durumda, gücü bitmiş, çok yorgunum, sürünüyorum ve kendimi iyi hissetmiyorum dedi. Yani şu an hayatında bir şeylerin bitmesini istediği de bir enerji var. O sizin yaydığınız imparatoriçe enerjisi de artık çok zor gelmeye başlıyor ve sizinle olan durum kendi hayatınızdaki e, netleşmeleriniz, kendi hayatınızdaki makul durumlarınız, yani artık sizin hayatınız normalleşirken karşıya göre karşı taraf baya baya bir kendini yorgun, kötü hissettiği bir enerjide. Ya bir salıverdim dediği de bir enerji var. Yani burada bir haberleşmek istiyor sizinle, kavuşmak istiyorum, haberleşmek istiyorum. Ama bakın bir kasırga kartıyla da beraber geldi.
Öyle bir olayları azat etmiş, öyle bir bırakmış ki belki sizi bıraktı, belki hayatındaki durumları bıraktı. Ee, belki sizinle olan sorunları, problemlerin ucunu bıraktı. Ama şu an çok özledim diyor. Bakın burada artık ben seninle bir irtibata geçmek istiyorum. Artık ben seninle bir e, anlaşmak, uzlaşmak istiyorum. Bir haberleşmek artık benden haber beklediğini bilmeye de ihtiyacım var şu an dediği, kendini bu yüzden kapattığı ama sanki e, bir haber gelse de artık sizin sizin de onu azat ettiğinizi, artık bu tutucu davranışları yüzünden belki hiçbir şekilde size yaklaşmadı, belki hiçbir şey söylemedi, belki hiçbir şey söylemek istemedi. Ama bu durumu yüzünden de biraz sıkıntıda. Bakın pişmanlık diyor. Çok aşırı pişmanlık var. Yani bu açılımın bir adı olsaydı kesinlikle pişmanım olurdu. Çünkü diyor ki şu an çok üzülüyorum. Artık sana karşı da bir mahcubum. Geçmişteki davranışlarım yüzünden bu hale geldik. Bir kaosun içinde kaldım dediği de bir enerji var. Şu an içe dönüyor. Bakın buradaki Azize kartında da olduğu gibi şu an içine dönen bir aklınızdaki kişi var. Yani belki bilmediğiniz şeyleri anlatamadı, belki bildiğiniz şeyleri yanlış anladınız ya da gerçekten siz doğru anladığınız için artık bir şekilde, ki burada da e, kart karışmış, okumak istiyorum. Teslim olmak, boyun eğmek, karşı koyamamak, kendini vermek, pes etmek. Artık pes etmiş yani sizinkiler o e, egoist durumları ya da artık ben aramam o arasın, ben gitmem işte o gelsin dediği enerjilerin içinden çıkmış. İçine döndüğü zaman şu an çok ciddi sıkıntılar, kaoslar içindeyim. Buradaki kaos ruhsal durumunda da olabilir, bir iç dünyasında da olabilir, kendi hayatında da bir kaos olabilir. Çünkü çok da fazla karakter çıktı. Eğer üçlü durumlar, anne olan enerji, işte ne bileyim aklınızdaki kişinin ailesi, e, ailesiyle alakalı ailevi problemleri olmuş olabilir veya orada karşıda bir rakibiniz olmuş olabilir veya bir ya da birkaç rakibiniz olmuş olabilir. Ama buradaki enerjide artık ben çok pişmanım diyor. Geçmişteki davranışlarımdan aşırı şekilde pişman olduğum bir dönem içerisindeyim ve yine bir haberleşmek istiyorum diyor sizinle. Birli vakitlere bir dikkat edin. Bir konuşmak, dışarıda sizinle bir konuşmak istediği, bir haberleşmek, şu aradaki o sıkıntılı enerjileri de bir bitirmek istiyorum diyor. Buradaki aranızda tartışmalar olmuş olabilir. Bazılarınız yüz yüze bakamayacağınız şeyler yaşamış olabilirsiniz. Sizi çok kırmış, çok üzmüş olabilir. Hayatındaki durum her neyse asla kendini iyi hissetmediği bir dönem içerisinde ve dışarıda seninle bir görüşmek istiyorum diyor. Bakın. Ve bunu da bir şekilde artık öyle bir haber göndermeliyim ki en azından bakın bazıları kabul etmeseniz bile hani şeye dönmüş. Acaba e, Ona yaptıklarımdan dolayı pişmanım, belki affet de, diyemez, kusura bakma der. Veya tamam gideceksin ama belki de bir hakkını helal et der. Yani biraz böyle şu an kendiyle de vicdanıyla da e, rahatsız olan bir durum var. Ama birçoğunuzun gönlünü almak istediğini de söyleyebilirim. Yani artık bir kupa yelken gelmek istiyorum. Yine çok ağır oldu bir şeyler. Ama ben gerçekten şu an bir kupa yelken sana da bir gelmek istiyorum dediği de bir enerjinin içerisinde. Ve buradaki enerji de seviyorum dedi. Bazıları gerçekten sizi sevdiğini daha yeni anlamıştır. Bazıları belki e, kabul etmemiştir aşık olduğu durumu veya hayatındaki durumlar yüzünden böyle olması gerekiyor demiştir. Ama şu an yine ay kartı geldi, aynı kısma bakar mısınız? Şu an çok duygusal. Yani o işte üzülmez, o kırılmaz, o böyle bir şeyi kafaya takmaz dediğiniz bir enerjide de olabilir ama inanın şu an aşırı duygusal. Ve yine diyorum ya, birisi gelse bir nasılsın dese oturup ağlayacak durumda. Yani şu an asla kendini iyi hissetmiyor. Sen benim evimsin dedi. Yeniden başlangıç yapalım, yeniden toparlanalım. Buradaki tilkilik ve fareler. Oo, bakar mısınız kartlara? Yani çözmesi gereken çok sorun var burada. Etrafında çok insan var. Belki gücünü, gerçekten enerjisini artık bir şekilde sömüren insanlar var. Çözülmesini bekleyen durumlar, davalar da olabilir. Ama çok fazla tilkilik yaptım, etrafımdaki insanlarla alakalı da çok fazla kafaya bir şeyler taktım dediği enerji de olabilir burada ama buradaki net enerji, bana geçen enerji şu an e, bakın burada yenen yasak elmalar var. Yani yanlış yaptıysa, aldattıysa, üzdüyse, kırdıysa, yanlış davrandıysa doğru kişiye yanlış davranmışım dediği bir enerjinin de içine gelmiş sizinkiler ve ben bu durumu da bir çözmek istiyorum diyor. Özellikle hayatında birisi varsa kesinlikle bir çözmek istediği bir durum var. Ee, böyle etliye, e, sütlüye dokunmadan demek ki bu durumlar olmuyor. Ya da suya sabuna dokunmadan demek ki bu durumlar toparlanmıyor. O yüzden de benim çözmem için bir şeyler yapmam gerekiyor. Çünkü sen benim evimsin dedi. Bazıları zaten e, kendi ailesinden, kendi bulunduğu konfor alanından çıkacak da olabilir. Buradaki aile, aile gibi gördüğü bir yerler, iş, güç, aradaki ülke durum, işte yaş farkı. Çünkü bu kart da genelde onu anlatır. Yani aradaki farklılıklar, işte kültür farkınız olabilir, yaş farkınız olabilir. E, bir taraf evli, bir taraf bekardır veya işte e, bir tarafın ailesi istemiyordur, bir tarafın ailesi onaylıyordur. Artık buradaki durumunuz, din, mezhep, artık her neyse burada gerçekten ciddi ciddi sıkıntılar da yaşıyor şu an aklınızdaki kişiler. Hep böyle bir oyun çevirme, böyle bir kendi hayatında olma enerjisindeymiş. Buradaki oyun kiminiz için gerçekten manipüle ettiği durumlar da olabilir. Kendi hayatındaki durumları da olabilir. Aslında e, dinarların padişahı geldi. Tılsım kralı çok güvenilir biridir ama güveninizi sarstığı da bir durum var.
Adalet gerçekleşiyor. Gerçekten şu an adalet oluyor. Yani öldüm bittim zannediyor şu an sizinkiler. Ortada olan bir şey yok. Gerçekten size bir haber gönderecek. Yakut Rabbimizin sadakasıdır dedi. Yani aslında Allah'ın da bir hediyesi olduğunuzu da düşünmeye başlamış. Yakın bir zaman içinde geleceğim diyor. Çünkü bakın bak oyunum ne muhteşem, elbisem de olağanüstü güzellikte dediği bir enerji var. Yani hep oyunla, hileyle, hurdayla geldim ama artık sağlamlaştım dediği bir enerji var. Senin yanındayım ya, daha ne istiyorsun dedi. Sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Sen gidersen ben güneşimi kaybederim. Gitme diyen bir aklınızdaki de kişi var. Galiba yakın bir zaman içinde gerçekten kadersel olarak da bir tekrar yeniden yüz yüze gelme ihtimaliniz de olacak gibi de görünüyor. Lütfen likelayalım, abone olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.